Şimdi coşkulu alkışlarınızla ev sahibimiz Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanımız Sayın Nail Kamacı'yı sizleri selamlamak üzere sahneye, kürsümüze davet ediyorum.
Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye, duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok hiç bizlere. İşimiz gücümüz Türkiye, yetişiriz.
Sayın Genel Başkanım, Parti meclisimizin değerli üyeleri, sayın milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanı ve adayımız, ilçe başkanlarımız ve belediye başkan adaylarımız, Antalya'nın Cumhuriyete dönük, demokrasiye dönük, özgürlüğe dönük aydınlık yüzleri, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin bugün burada binlerce oluşmanız demokrasiye, özgürlüğe ve gelecekle ilgili kaygılarınıza ne kadar önem verdiğinizin göstergesidir. Tekrar hoş geldiniz. Değerli Antalyalılar, değerli basın mensupları, Türkiye ikinci yüzyılın ilk seçimine gidiyor. Bu ilk seçim yerel seçimler olsa da sadece bir yerel seçim ötesinde geleceğimizi aydınlatacak olan bir seçimdir. Bu seçimlerde sadece örgütlere göre düşmüyor. Sadece yöneticilere göre düşmüyor. Antalya'mızın demokrasi aşıklarına da önemli görevler düşüyor. Hepimize görev düşüyor. O yüzden katkınıza ihtiyacımız var. Bu seçimler sadece bir belediye başkanı seçmiyor. Belki de önümüzdeki günlerde bir genel seçimin, bir genel seçimin habercisini gösterebilir bizlere. Bizler onun bugün mitingini yapıyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Zaman zaman bazı değerlerimizle ilgili sıkıntılar yaşayabiliriz. Adaylıklarla ilgili sıkıntı yaşayabiliriz. Ama hiçbir makam, hiçbir mevki Cumhuriyet değerlerinden önemli değildir Antalyalılar. O yüzden hepimizin özveri yaparak buradan çıktıktan sonra gittiğimiz alanlarda adaylarımıza ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne çalışmamız lazım.
Bu seçim, bu seçim Türkiye İttifakı'nın seçimidir. Burada olan AK Partili, M H P'li, İYİ Partili bütün dostlarım hoş geldiniz, sefa geldiniz. Değerli katılımcılar, biraz sonra Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, arkasından Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı sizlere hitap edecektir. Hepinize saygılar sunuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanımız Sayın Nail Kamacı'ya teşekkür ediyoruz.